Merhaba arkadaşlar, bugün size fonksiyonların devamını anlatacağım. Fonksiyon çeşitleri. İlk olarak birebir fonksiyonla başlayalım. Tanımında şöyle bir şey diyor. Bir fonksiyonun tanım kümesindeki her elemanın görüntüsü farklı ise fonksiyon birebirdir. Yani kimse kardeş olmayacak. Burada ilk olarak 1'e bakalım. 0, 4 ile eşleşmiş. 1, 5'e gitmiş. 2 de 5'e gitmiş. Zaten bu bir fonksiyon değildir çünkü bir tane çocuğun iki tane annesi var. Hani birebir de olamaz. Buradan 1 11'e gitmiş, 2 8'e gitmiş, 3 de 10'a gitmiş. Burada boş eleman kalmadı ve bu birebir. Kimse de kardeş değil. Ama buradan bir tane annenin iki tane çocuğu var. Yani 3 ile 4 kardeş. Bu birebir fonksiyon değil. Buradan f reel sayıdan reel sayılara fx eşittir 3n eksi 8, m artı 4 birim fonksiyon ise m çarpı n kaçtır diyor. Burada 3n eksi 8 1'e eşitleyeceğiz. M artı 4'ü de 0'a eşitleyeceğiz. Bunu karşıya atalım. 3n eşittir 9. N buradan 3 gelecek. Burada da 4'ü karşıya atalım. M eşittir eksi 4 gelecek. Bize çarpımını soruyordu. M çarpı n. M eksi 4'tü. N de 3'tü. Eksi 12. F eksi 3x artı 5, m eksi n eksi 5, x artı m artı n eşittir eksi 9 ise tekrar m çarpı n'i soruyor. Buradan m eksi n eksi 5 3x eşitleyeceğiz. M artı n eksi 9'u da 5'e eşitleyeceğiz. Buradan eksi 5'i karşıya atalım. M eksi n eşittir artı 5 eksi 3x. Buradan da m eksi n 2x gelir. Burada da m artı n karşıya atalım. Burada artı 9 artı 5 m artı n 14 gelir. Çarpımını istiyor. 14 çarpı 2'den 28.
F reel sayılardan reel sayılara birim fonksiyon ise 2a artı 8, 3a artı 8, 6 olduğuna göre f a'nın karesi artı 2 kaçtır diyor. Burada 2a artı 8, 3a artı 8. Bunları bir toplayalım. 5a artı 16 6'ya eşitmiş. Bunu da karşıya atarsak 5a eksi 16 artı 6'dan 5a eksi 10 gelir. Buradan da a'ya eksi 2 buluruz. Bunu yerine koyalım. Eksi 2'nin karesi artı 2, eksi 4 artı 2 de eksi 2 olur. Burada da f reel sayılardan reel sayılara 2x artı 1, mx artı 4x eksi m artı 5 birim fonksiyon ise m çarpı n kaçtır diyor. Buradan 2x artı 1 mx artı 4x eksi m artı 5 mx artı 4x eşittir 2x yapacağız. Bunu karşıya atacağız. Buradan x'ler gidiyor. X'e götürdüğümüz zaman bu da gidiyor. Eksi 4 artı 4'ü karşıya atıyoruz. Eksi 4 artı 2 m de buradan eksi 2 gelir. Eksi m artı 5 de 1'e eşit. Bunu tekrar karşıya atalım. Hatta bunu karşıya atmayalım. X'ten kurtulmak için bunu buraya atalım. Bir de buraya atalım. Eksi 1 eşittir n artı 5 de var burada. N eşittir buradan 4 gelir. Bize m çarpı n'i soruyor. M eksi 2, n de 4, eksi 8. Diğer bir fonksiyon çeşidi örten fonksiyon. A'dan B'ye tanımlı bir f fonksiyonunda değer kümesinde açıkta eleman kalmıyor. Buna da örten fonksiyon deniliyor. Hangileri örten fonksiyon demiş? Herkes çocuk yapacak. Yani mesela burada değer kümesinde herkesin bir çocuğu var. Ama burada B ve C elemanı boşta kaldığı için çocuk yapmadıkları için bu örten değil. Burada da tekrar 1 5'e B'ye gitmiş, 2 de A'ya gitmiş ama bu C elemanı tekrar çocuk yapmamış. Bu da örten değil.
F z'den z'ye tam sayıdan tam sayıya fx eşittir 4x artı 3 örten olup olmadığınızı bulunuz diyor. F z'den z'ymiş. Burada bunu y diyelim buna. Buna da x diyelim. 4x artı 3 artı 3 karşıya atalım. Eksi 3 eşittir 4x. X de buradan y eksi 3 bölü 4. İki tane Venn şeması çizdiğimizde değer kümesinde 0 eleman da olacak. 0 eleman olması demek buraya 0 koyalım. Eksi 3 bölü 4. Bu da bir tam sayı değil. O yüzden bu örten değil. Burada da fx eşittir 4x artı 2 fonksiyonu örten olduğuna göre A kümesindeki elemanların toplamı kaçtır? 4x artı 2 yukarıdaki elemanlara uyarlayacağız. 4x artı 2 eşittir eksi 6 artı 2'yi karşıya atalım. 4x eşittir eksi 2 eksi 6. Buradan da eksi 8 gelir. X de buradan eksi 2 buluruz. Diğer olan 4'e bakalım. 4x artı 2 4'müş. Bunu karşıya atalım. 4x eşittir eksi 2 artı 4. Buradan da 2 gelir. X de buradan 2. Eksi 2'ye bakalım. 4x artı 2 eksi 2'ymiş. Bunu karşıya atalım. 4x eşittir eksi 2 eksi 2. Yani eksi 4 olur. X de buradan eksi 1 gelir. Toplamını soruyor. X'i burada eksi 2 bulduk. 2 bulduk. Ve 1 bulduk. Buradan da eksi 2 artı 2 eksi 1. Bunlar gider. Eksi 1 kalır. Burada ise f x'ten y'ye tanımını x eksi 1 0 1 y 1 2 f a a çarpı a artı 1 olduğuna göre f fonksiyonun örten olduğunu gösterin diyor. Eksi 1 çarpı eksi 1 yapacağız ve artı 1 ekleyeceğiz. Çünkü elemanlar bunlar. Ve hani örten olup olmadığını da anlamamız için buraya eşit çıkması gerek. Buradan 1 gelir. Eksi ile eksinin çarpımı artı ve 1 kere 1 1. 2 gelir. Buradan 0 çarpı 0 artı 1 0 eder. 0 artı 1 de 1 eder. Buradan da 1 var. 1 çarpı 1 artı 1. 1 artı 1 de 2 olur. Yani 2 0 2 olur. Bu da örtendir.